Endonezyalı olarak sizin birazcık da sakin bir yapınız var. Çok aşırı relaksınız. Çok aşırı ama bu kadar rahatlık bana göre fazla, ona göre de fazladır.
Ya ne ya? Böyle ümüğünü sıkasım geliyor bazen ya.
Şimdi biz birazcık da atraksiyonu, aksiyonu yani yapımız olarak birazcık şey sinirli insanlarız. Sinirli demeyeyim de nasıl şeyiz ya.
Katı ve gergin diye.
Katı, gergin, sinirli insanlarız biz Türk. <coughs> Ama hani az önce baştan da dedim ya, Allah bir dengeyi kuruyor. Şimdi Cenab-ı Allah öyle bir denge yapmış ki işte dediğim gibi hanım çok sakin. Ben tam tersiyim. Şimdi benim gibi birisi olsaydı şimdi o da o zaman o denge bozulurdu. İşte Allah'tan Rabbim o dengeyi sağlıyor. Olay bu yani. Ama ben pek kültürlerden etkilenen bir insan değilim ben. Yani oraya da gitsem kendi kültürümü
Tutacağız.
dibine kadar yaşarım yani. <laughs>
Tutacak.
Onu unutma.
Ya? Evet. Bu kültürler arası evlilik kendi kimliğinizi bakışınızı nasıl etkiledi?
Çok fena etkiledi.
Abi, video verebilir misiniz ya?
Tabii hemen açıklıyorum.
Söyle, nggak apa-apa. Nggak masalah.
Tamam.
Iya.
Tamamdır.
Allah.
Nggak ada yang ditutup-tutupi. Bang, bener, Bang, bener.
Ya.
Tamam abi, söyle abi.
Bana niye çekiyor?
Şimdi gittik oraya. Dinliyor musun?
Dan, Tamam.
Sana değil ona diyorum. <laughs> Gittik oraya. İyi karşıladılar, hoş karşıladılar. Tamam mı? Ondan sonra ilk başta yemek kültüründen bahsedeyim. Önüme bir koydular böyle tepsiyi. Orada vardır videolarımda. Hiçbir şey yiyemedim.
Niye?
Aç kaldım. Baştan aç kaldım.
Gerçekten öyle.
Abi ama denedin mi?
Denememe gerek yok. Görüntüsü çok kötü.
Bir tane bir balık ürünleri benim hoşuma gitti. Bir de rındang diye bir yemeğiniz var.
Rendang, evet.
O çok benim hoşuma gitti. Diğerleri ben yiyemedim. Yani. Hiç yemedim.
Ben toparlak diyorum. Bunların toparlak yemeği var ya. Ne o adı?
Toparlak bakso mu?
Heh, bakso.
Bakso.
Bizim toparlak yemeğini biliyor musun sen?
Bir şey.
Köylerde olur ya böyle. Aynı ona benziyor.
Ben onu da yiyemedim hadi ya. Baksoyu da sevmedim fazla da.
Niye?
Bundan-
Benim merak ettiğim ablam daha iyi bilir.
Ya, yedim ya, aç.
Neden o bakso hepsi standart yuvarlak değil?
Hepsi standart yuvarlak değil mi?
Değil tabii, birisi büyük birisi küçük. Niye standart?
Öyle, öyle.
Abi, evet.
Bu sanat, sanat.
Öyle sanat mı olur canım ya?
Sanat.
Abi büyük olan içli, küçük olan boş.
Farklı.
Öyle
Evet.
Niye bana, ben istedim bir kere, hepsini bana küçük kattı.
Evet.
<laughs> Ne sürmesiniz ya?
Değişik, değişik ölçü, değişik tadı.
Allah Allah.
Vallahi.
Şey var, onların bir Padang mıydı sizin o dediğiniz yemek?
Var var, evet.
Padang değil mi?
Padang, nasi Padang.
Padang.
O hani çok
Evet.
Doğru.
O
Çok güzel.
şey oluyor.
padang evet.
O çok güzel abi.
Çok güzel.
Ama çok baharatlı.
O yani.
Ondan sevmiyorum.
Onu da yiyemedim.
Ha, çok baharatlı olduğu
Yemin.
Yani.
için mi?
Ama gerçek padang yemedin zaten.
Götürün ya beni bir yerlere işte ben.
Yok hayır, bu gerçek değil. Yani gerçek padang görmedim.
Hmm.
Görmedim.
Güzel.
Götürürüm seni.
Şimdi Bali'de şey vardı, bir Çinli bir abla vardı. Onun bir balık ürünleri satan bir yer vardı.
He?
Ragıp kötü yerlere gideceksin gibi.
Oraya biz bir... Oraya
Götürecek mi seni orada yedirecekmiş, yandın sen.
<laughs> Evet.
ben yiyemedim abi ya. Ben ne bileyim, benim mide yok
Yiyeceksin, yiyeceksin.
Eyvah
bozdu.
Yiyeceksin.
yiyecekmişsin ha.
Ama bak bozdu yani midemi biliyorsun değil mi?
Yiyeceksin. Yo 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 yo.
Evet ya yandın sen.
Sıkıntı olmaz.
Zorlama bence. Yani, yiyeceğim de geç yani tamam.
Ye.
Yiyeceksin, yiyeceksin.
<laughs>
Ragıp zorlama bence tamam. Tamam aşkım de. Tamam sayak de. Sen büyüksün de. Tamam de. Ben halledeceğim yiyeceğim de.
Bir şey var, aç kaldıkta salak diye bir meyve var.
Evet, saya biliyor musunuz? Salak meyve.
Ana ben 10 tane yedim kafam dönmeye başladı.
Ben çok o
Vallahi abi.
Aa, bak
çok güzel bir meyve. Çok harika.
Hayır,
sen bana
Çok güzel.
Salak itu kan kalau panas itu ya Kak.
soru soruyor gibi sor. Sen bana soru soruyor gibi sor.
Kalau banyak di perut panas.
Meyveler neyi seviyorsun de.
iya kan?
Bak ben sana anlatacağım şimdi bak.
Hmm. Mungkin nggak terbiasa mungkin.
Sor. Çek kız. Sor.
Nih.
Indonesya'da hangi meyve seviyorsunuz?
Çektin mi?
Hmm.
Çekmiş tamam.
<laughs> Tekrar söyle mi?
Bu şimdi bunu biz otele geldik Jakarta'da tamam mı?
Evet.
Amcasının oğlu varmış.
Hı.
Halde çalışıyormuş. Hal biliyor musun sen?
Neden?
Bilmem.
Şey meyvelerin toptan satıldığı yer.
Aa.
Iya.
Ha.
Hal diyoruz biz ona.
Bize bir kamyonet meyve getirdi.
Allah.
Ananas, avokado, mango.
Mhm. Mango, salak, nan, mus,
Ondan sonra ha salak, muz. Ama muzun kaç çeşidi bir de?
Çok
ejder,
Ha ejder, başka ne vardı?
Doğru. Çok teşekkür.
Bir şeyler daha vardı.
eh, mus küçük küçük mus, <laughs>
Ha,
Aa,
küçük mus,
küçük muz.
kırmızı muz var işte, bir de kırmızı.
büyük mus, kırmızı de var.
Kırmızı var, mavisi var, eflatun var.
Yok artık.
Var, aa, yalan mı söylüyorsun?
Mor var, mor var,
Mor mor. Mor var pardon.
Evet.
Muz.
Evet, var. Var.
Tabii tabii.
Ben niye görmedim?
Eşek muzu var, eşek muzu.
Yo, bu başka arkasını.
var.
Bak böyle böyle muz mu gördün mü sen böyle muz?
Ben Bali'de çok fazla yok.
Yok ben.
o kadar büyük mü ya?
Evet.
Evet.
Böyle muz var, eşek muzu.
Gördün mü?
Eşek muzu.
Hı hı.
Ben koydum adını.
Donkey banana.
Hiç duydun ya. Evet. Allah Allah.
Abi getirdi oraya meyveleri. Hediyem size dedi. Ulan kalacağız 15 gün. Allah razı olsun dedim. Zaten bir şey yiyemiyorsun. Sabah öğle akşam meyve yedik. Sabah öğle akşam meyve. Ondan sonra ya iyi, çok iyi.
İyi abi ya. İyi. Meyve.
Motor cırt cırt bozuldu cır cır. Sen biliyor musun cır cır?
Türkçe nasıl bir şey?
Mideyi bozmuş.
Mide. Allah Allah ya.
Aa.
Ya ben sonra tuvaletten çıkamadım.
Diare, diare.
Şey var mesela benim annesi, kayınvalidem, Allah ondan razı olsun. O meyvelerin şeyi, üstadı böyle onu götürdük. Anne hatta dedi, annem dedi meyveleri de iyi bilir dedi. Götürdük onu pazara. En iyilerinden, en güzellerinden seçti. Hakikaten de ya biz gidiyoruz böyle abi şey olmamış. Böyle şey nasıl diyeyim ben sana, tadı tuzu farklı. Kayınvalideye götürüyor. Kayınvalide en iyilerini buluyor, seçiyor. Biz anlamıyoruz. Hanım da anlamıyor.
Allah Allah.
Tabii.
Abla niye anlamıyorsun sen?
Ama yok meyveler farklı ama.
Mango, mango. Mango mesela çok güzel. Mesela
Yok yok hani anne götürdü ya pazara götürdük ya anneyi Bali'de.
Evet, evet.
O seçti ya meyveleri.
Evet.
Biz aldığımız zaman sıkıntılı çıkıyordu. Anne aldığı zaman iyilerini seçiyor yani.
Evet.
Aynı şöyle söyleyeyim. Biz hani bir karpuzudan, kavundan anlayanlar oluyor ya.
Tamam.
Biz aldığımız zaman kelek çıkıyor yani. Başka birisi böyle vurdu mu anlıyor falan.
Ha, onun gibi bir şey
Onun gibi bir şey.
Ya iyi seçti yani.
Salak güzel ama.
Tamam. Diğer soruya geçelim.
Siz bence sınıfta kalırsınız bu sorularla. Bunlarla olmaz. Size cırt ay olmayacak sizden yani.
Tamam, sizi söylemeyin. Evlenmeden önce eşinizin kültürü hakkında ne düşünüyordunuz?
Evlenmeden önce eşimin kültürü hakkında ben hiçbir şey bilmiyordum. Şöyle hiçbir şey bilmiyordum. Sadece işte bir tek YouTube vardı. YouTube'dan işte YouTuber'ların Endonezya ile alakalı videolarını izliyordum. Sadece o.
Sadece
Yani benim Endonezya'da bir arkadaşım yoktu. Endonezya'da bir tanıdığım vardı. Eşi Endonezyalıydı. Onunla da tanışmamıştım. Şey yani yabancı bir kültür. Hiç tanımıyordum. Dediğim gibi işte baştan bahsettim ya. Yani kültürler ne kadar farklı olsa da bizi birbirimize bağlayan İslam.
Kız bu soruları size hocalarınız sorduruyor. Yoksa siz kendi kendinize uydurdunuz mu lan?
Allah hocalardan
Yoksa siz kendinize kocam hocamı arıyoruz da bizi kullanıyoruz burada ya. He?
Allah bitirdi beni gerçekten ya. <laughs> Bittim ben.
Böyle soru mu olur ya?
Evet ya öyle öyle şu.
Göstertir bakayım, telefonu göstertir.
Allah öyle ama ben. Abi ya sen
Şaka yapıyorsun. Şaka.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Dia akan membuat kalian kesal.
Ah bir İngilizce bilsem ben böyle var ya. Abo neler neler yapar.
Şimdi Ali
Devam et. Devam et. Ali abiye devam et.
Papualı Ali. Papualı. Papualı Ali Bey. Tamam mı?
Papualı Ali.
Papua Ali Bey.
Yaprak maprak karıştırma sen. Normal. Papualı. Normal Papualı Ali Bey. Yapraklı Ali Bey değil.
Farklı bir kültürden bir nilai olmak sizce ne gibi faydalar
Ben ne yaptım biliyor musun? Bak şimdi ben sana başka anlatayım. Şimdi
Evet ya.
Ver
Bu konuşma yapıyor.
anlatacağım ama dur Ragıp.
Tamam,
Sen de hemen göndereceğim bir bardak çay içirdin göndereceğim şey yapıyorsun ya.
Ver sözün ödevini yapsın ondan sonra devam et.
Iya.
Hani sınıfta dersi kaynatan hayda çocuklar var ya onun.
Şimdi. Hayır, ben konuya gireceğim Ragıp, karıştırma sen ya.
Evet hocam.
Bana bak bana. Bak şimdi.
Evet, tamam tamam. Hazırım. Hazırım ben. Hazırım.
Fitre. Fitre diyor.
Vita, Vita,
Pita. Pita.
Ha. Fita.
Ha.
Şimdi ben yabancı 3 tane kızla tanıştım, tamam mı?
Allah, evet.
Bu ne?
Pizza.
pizza. Mau.
Biasanya aku bikin tapi tadi kan apa emergency.
Kolay yoruldu be.
Ah,
Yoruldu.
Ben de gülmek.
Nereye gidiyorsun Ragıp?
Sigara içeceğim şurada.
Ah vallahi bak ben Ragıp hakikaten Endonezya bilsem mahvederdim bunları. Değil mi?
Ini yang mau
Iya, aman aja, Bang.
Fitri dinliyor musun?
Dinliyorum abi.
Tamam. Şimdi ben Nanti Endonezya'da sonra demek, biliyor musun?
Evet, biliyoruz.
Bak.
Biliyorum. Evet.
Biliyoruz.
Aferin. Aferin.
Aferin bize ya. <laughs>
Şimdi yurt dışından ben 3 tane bayanla tanıştım.
Hı?
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Birisi Hollanda'dan tanıştım.
Hı? Hı?
Birisi Norveç'ten tanışmıştım. Bir de Nanti ile tanıştım.
Evet, sonra?
Sonra üçüyle de görüşüyordum ben.
Üçü.
3 kişiyle görüşüyordum.
Hmm.
Ha, sonra?
Sonra annem istemedi Hollandalı'yı. Neden? Çok dövme var diye.
Aa, olmaz mı?
Tabii dövme biliyor musun dövme?
tato
Biliyorum, biliyorum.
Ha, dövme var diye istemedi.
Ha.
Ondan sonra öteki Norveçli de her tarafında piercing vardı. Piercing biliyor musun?
Biliyorum.
Christine.
Biliyorum.
Ana.
Böyle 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 buralarda böyle her taraf.
Hmm. <laughs> Her tarafında.
Böyle buralarda. Tamam, ondan sonra Nante'ye şey yaptık.
Ha?
Tamam dedik.
Ha? Sonra?
Kapalı Müslüman diye.
Hı?
Ama o da çok uzak.
Evet.
Neden? Papua'da yamyamların içinde.
kanibal. Yam yam itu kanibal.
Kanibal değil mi abla? Kanibal.
Yam yam
Yani
yang itu
kanibal.
az önce de söyledim ya size hani İslami kültürel hani bizi bağlayan, bak annesi ne demiş?
kanibal.
Heh.
Müslüman diye, kapalı diye.
Ha, evet evet.
Gene aynı şeye geldim. Yani bizim Türk insanı da yani işte anne babalarımız İslami kültüre biraz daha fazla yakın.
Doğru. Hmm. Anladım.
O yani. O kültür bizi en çok bize
Hep salam.
Hmm.
bağlıyor.
Mau Coca-Cola, Dek?
Sonra
Mau ya?
Sonra ben
bana büyü yaptı bu. Ya bak.
Öyle mi abi? Nasıl biliyorsun abi?
Yaptı yaptı.
Jadi, jadi
oh,
Buyu. Apa buyu tuh magic gitu.
Voodoo, voodoo.
Oh.
magic magic.
Black magic gitu.
Mencik mencik yaptı bu. Onu
o ilginç ya.
Abi.
Abla nasıl yaptı?
Apa? Gerçek yapıyor.
ya yaptı, kandırdı beni. Daha oraya getirtirdi.
Tahu nggak kalau di Indonesia itu yang apa namanya? Kayak kita nulis afirmasi, tahu nggak?
Kuralım mı şuraya şey, Türk sofrası?
Ha?
Nah, afirmasi itu aku tulis
Kuruyor musun sofrası şuraya?
Ne lan?
bulan sekian nikah, tanggal sekian nikah, baca
Kurayım mı ya?
Yok be, çeksin doğal olsun, boş
tiap hari. <laughs>
Gitu.
ver ya.
Boleh.
Ah.
Mı? Ya.
Yürü git lan. Öyle mi oldu? Allah Allah.
Kandırmış.
Kandırıyor. O beni kandırdı. Ircı otur oğlum.
Otur oğlum. Tamam.
Tamam bu kadar. Anladın mı?
Tamam anladım.
Sen ne yazmıyorsun da içmiyorsun da biz kendi kendine bir şeyler anladın.
Yok, kayıt var burada.
Abi
Kayıt var. Sonra
Nerede kayıt?
Telefon kaydediyor.
tekrar biliyorum ben.
Hadi ya.
Ay. Yeni biliyorsunuz mu?
Eyvah.
Abi 20 dakika oldu.
Eyvah eyvah.
20 dakika oldu.
Onu şey yaparlar ya, edit yaparlar o kaydı.
Evet.
Edit yapıyorlar.
Benim konuştularımı kes, tamam mı? Ben yok. Ali yok. Ali yok.
Sen diğer sorudan devam et.
Abi ama yazdık zaten değil mi?
Hepsini Ragıp'ınkini cevaplayın.
Tamam. Farklı bir kültürden biriyle evli olmak size ne gibi oldu? Kültürel farklılıklarınız nedeniyle ne gibi görüş farklılıkları ortaya çıktı?
Görüş farklılıkları. Ya şimdi görüş farklılığı derken görüşlerimiz farklı. Yani bizim şimdi evde yememiz, içmemiz, oturmamız, kalkmamız her şeyimiz farklı. Onlarınki de farklı. Ama bir şekilde dediğim gibi anlaşıyoruz yani. Bir sıkıntı olmuyor aramızda. Ha, geldiğinde ilk şeyde de olmuştu, yengede de olmuştu. Bir 6 ay, bir sene bir adaptasyon süreci yaşadılar.
Buraya geldiğinde.
Ama öyle çok fazla bir sıkıntı yaşamadık ama yaşayanlar var. Yani görüşleri farklı olduğu için bayağı sıkıntı yaşayanlar var galiba bildiğim kadarıyla, değil mi?
Farklı.
Var.
Yani burada anlaşamayanlar işte bu dediğin gibi kültürel farklılıklar yüzünden. Ama tabii sabırlı olmak gerekiyor. Tek çözüm bu. Sabırlı olmazsan. Bende de o yok ama şey hanım Allah razı olsun beni idare ediyor. Sağ olsun. Sadece o idare ediyor. <laughs> Bende pek o sabır yok.
Sen de sabır oluyor mu Ali abi?
No.
Sabır oluyor mu?
Ha, o hep çok sabır. Ben çok Ben çok çok sabır.
Hep çok mu?
Ben
Çok
Gerçekten mi?
tabii.
sabır.
Allah inanıyorum abi.
Dişim kalmadı. Sıkmaktan hepsi kırıldı.
Ben sabırlı mıyım?
Hah?
İnanıyorum abi.
Ben sabırlı mıyım?
Yani.
Değilim.
Allah.
Bu keseceğiz.
Sabır sabır. Ama sonra <laughs>
Konuşmak istiyorum. Keseceğiz.
Ya şey var bende, sabır değil mi? Ben böyle hemen benim saniyelik benim şeylerim. Yani
ngegas. Jadi spontanitas. Jadi mereka tuh suka memang kulturnya
spontane gelişiyor.
Evet.
spontane ngegas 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 gitu loh.
Oh, ngerti ngerti. Anladım.
Hmm.
Gazı alıyor sonra gaz
Gergin apa? Gergin.
<laughs> Ngegas ya.
bitiyor. <laughs>
Ne tür anlaşmazlıklar ortaya çıktı? Ne gibi?
Bir anlaşmazlığımız olmadı bizim ya. Şimdiye kadar oldu mu?
Olmadı.
Yürümek, yürümek.
He? Ha doğru doğru bak. Şimdi aklıma geldi.
Nasıl yürümekten?
Şimdi sizin genelde genetiğinizde var galiba bu. Biz yürümeyi çok severiz biz.
Doğru. Hı.
Yani biz her yere
Evet.
Bir de evet.
yürüyerek gideriz.
Hı.
Şimdi şey yok. Ben mesela gidiyorum bir bakmışım bir kilometre geride kalmış.
Hmm.
<laughs> Arkama bakıyorum yok.
Abi yapma ya öyle. Abi.
Biz Endonezya'da böyle el ele, el ele bekliyor.
Evet, evet öyle. Mm-mm. Bakıyor nerede?
Erkek arkada, erkek bazen arkada, yani önünde değil.
Ha, bizde öyle değil. Erkek önde gider bizde.
Ama sen arkanda.
Şey aldık mesela, yürüyemiyor diyor.
Hı?
Ben araba aldım.
Ay, <laughs> ondan vay
Oo.
Yani.
be.
Kurang apa coba?
Vay,
<laughs>
Doğru değil mi?
perfeksin abi ya.
Iya, iya,
Ha?
Perfeksin, keren banget
iya.
Sırf senin o yürüme sıkıntısı yüzünden.
deh.
Iya.
Ah, ya birader şuradan İzban'a gideceğiz. İzban ya şurası. Otobüse biniyoruz, orada iniyoruz.
Ya 800 metre.
Bak bir de diyor 800 metre.
800 metre.
Çok mu?
Biz Endonezya'da 50 metre motor kullanıyoruz.
Çok az.
Evet abi. Doğru. Abi biz şoka,
Ya.
Evet abi.
bime öyle motor kullanıyoruz değil mi?
Motor lah, hep motor lah abi ya.
Motor.
Ama bak şimdi öyle diyorsunuz ya, bu sağlık açısından da sıkıntılı bir şey.
Hmm, abi ya.
Bak şimdi.
Ya bizim yemek sağlıklı,
Şimdi yemek, şimdi
Doğru.
sebzeli,
hareket
Baharatlı.
Ne güzel, güzel
baharatlı. Ha.
Sus, sus Engin, sus.
ya.
Allah Allah.
Pembelaan.
hareketsiz insan sağlıksız olur.
2 dakika yemek yiyeyim diye sustum. Onu da hemen tepemize çıktınız ya. Allah Allah.
Hareketsiz insan sağlıksız olur.
Abi destek ol, destek ol.
Aynen.
Değil mi?
Abone ol.
Hareketsiz insan sağlıksız olur.
Hareketsiz tabii.
Ya.
Var mı yengede de o problem, yürüme problemi?
Normal mı? Ama ben ne yapıyorum? Önden gidiyorum. Yol bilmiyor ya. Mecbur kaybolacağından korkuyor.
Yüreği.
Mecbur arkamdan koştura koştura geliyor.
Iya,
Allah yoruldum ya gerçekten.
Hadi sıkıyorsa gelmesin.
Evet.
Kaybolacak. Biliyorum ben ne olacağını. Koştura koştura geliyor.
Ya.
Astagfirullah.
Yavaş ya, yavaş yavaş ya.
Bir avantaj var mesela motorla gidersen yani taşınmak için kolay.
Hmm. Doğru.
Alışveriş
Evet abi bak.
Tamam. Tabii.
yaparsan yani kolay.
Daha kolay, daha hızlı değil mi?
Yani şey gerek yok.
O da bize zor, o da bize zor geliyor işte.
Ha?
Sen niye araba aldın ki? Motor niye almadın?
He? Abi, ben bilmiyorum motor kullanmayı.
Tamam bırak ablam biner.
Yeah.
Yok, sıkıntı olur burada motora.
Evet.
Ya bak burada motor kullanımı Endonezya'daki gibi değil.
Evet.
O da biliyor.
Ha, öyle mi?
Evet.
Yani burada
Böyle.
Burada biraz apa namanya mereka yol vermiyor. Yani arabalar yol vermiyor.
motorlara falan burada sıkıntı olur yani onun için. O yüzden.
Yol vermiyorum yani.
Hmm, anladım. Kadın için.
Ya kadın için olarak değil.
Ben mesela bir araba kullanayım dedim Endonezya'da.
Zaten itu apa kuryerler
Okey.
Allah Allah.
Ha.
o da şey araba çok zor geliyor.
Doğru.
Dinle. Ben Endonezya'da araba kullandım.
Makan makan pizzanya.
Ne oldu?
Hah?
Hemen şurası var.
Ya çarptı ya.
Sol. Left.
Araba da çarptı.
Do I trust it? Bırak.
Ha, orası orası. Endonezya'da şimdi baldız geldi.
Udah tahu kan?
Ini lampunya di luar deh. Ah.
Ali baldızda araba var. Bana dedi sen kullan, sen kullan. İyi dedim, hadi kullanayım. Abi trafik tabii oradan farklı şey nereden akıyor? Sağdan mı akıyor?
Hmm.
Bunlar da arabayı kullanırken şeridin ortasından gitmen gerekiyormuş.
Hmm.
Sağdan soldan motorlar gidiyor.
Biz de alışkınız böyle soldan şeyden sağdan sağdan gitmeye.
Evet.
Giderken arabanın aynasına bir vurdum ben.
Eyvah.
Arabanın aynası gitti. Tampon da gitmiş. <laughs> Öteki arabanın. Ben tam ineceğim arabadan. Ben ne bileyim arabanın sigortası falan var zannediyorum. Yokmuş öyle bir şey Endonezya'da. Ben ineceğim. Dedim, ya bunlar dedi inme inme dedi. Otur otur diyor bana. Ya geç diyor hemen öteki tarafa. Baldız geçecek bir şeye. Ya dedim ne olacak dedim ya. Sigorta var dedim karşıda. Yok dedi burada öyle bir şey. <laughs> Bak eğer ben inseydim çok büyük paralar öderdik. Baldız indi şimdi. Kadınlara da saygı duyuyorlar yani şeyler. Endonezyalılar. O zaman bir aynaya kaç para verdik? 2 milyon rupiye verdik bir aynanın camına.
2 milyon. 2 milyon istiyorum.
4.000 lira.
4 milyon. Bir ayna ya ayna ayna.
Suçlu sen olduğun için mi?
Tabii benim, tamam.
Ama kim tespit etti bunu?
Ha ben dedim ki şey polis çağıralım dedim. Rapor ben ne bileyim buradaki gibi zannediyorum. Arabanın kasko sigortası var. Çağır polisi. Yazsın raporunu. Sigorta halletsin diye düşünüyorum ama öyle bir şey yokmuş orada.
Ya polis çağırken daha fazla ödeyeceksin.
Polis diyormuş ki öde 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 ödeyeceksin diyormuş. Polis.
Daha fazla. Polis para da istedi. Şöyle böyle istedi yani daha fazla.
Ya polis geliyor rüşvet bir de polis alıyormuş.
Evet.
Evet maalesef öyle.
Tamam, devam edelim.
Biz çok anlamsız yerlere gittik ama senin sorunun dışına mı çıktık ne
Sağ maalesef.
Hı.
yaptık?
Tamam ben doydum, bana sor.
Şimdi dediniz ha.